İyi mi gençler? La siz beni görüyor musunuz la?
Görüyoruz abicim, sen kimsin ya?
Sen kimsin lan? Ha ben hayaletim. Bildiğin düz hayalet.
Peki bir beyaz ışık falan yok mu o ışığa doğru yönelseniz ya da biz bir üç kulvallah bir elham okusak?
Saadet'in kalbini öyle kırdım ki Saadet beni affetmeden hiçbir yere gidemiyorum işte.
Beyler çözülmeyecek bir mesele değil. Gerekenler Saadet,
Bela mısınız lan siz?
mükellef bir sofra,
Kimi seviyormuş Ozan?
Erol Büyükburç,
Nasıl vücudum?
muhabbet kuşları, araba. Oğlum bu ne biçim süs lan? Koskoca bir bok var arabanın üstünde ya.
Dantele bok mu sarılır lan? Kağıtla tut sokağa at pencereden.
bir Eylül'e kadar zamanımız var, yani bir hafta. Ee, konu neydi?
Sizin dayı muhtemelen benim babam.
O karı kim lan?
Bak bakalım kime benziyor.
Yerli bir yabancı mı?
Bütçemiz nasıl? Dar mı, geniş mi? Geniş olursa biz daha rahat sokuyoruz, daha rahat yerleştiriyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm, ne var lan?
Yerim o tüylerini senin.
Vallahi ben dayanamayacağım. İçim büyüdü. Gidiyorum ben ya.
Ne oluyor lan?
Şş bak hele.
Allah! İyi misin lan? İyi misin?
Kafasını siktiklerim.
Dayı nerede?
Bilmiyorum ki abi, doğaüstü canlı sonuçta. Böyle türlü türlü huyları var demek ki. Abi şansımıza sokayım. Milletin evinde fare çıkar, böcek çıkar, bizimkinden çıka çıka hayalet çıktı ya.